Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar size mutlu bir haberim var. Şimdi az önce ben az önce dediğim buradan yarım saat, bir saat önce efsane emeğimi vererek bir tane mega kutu açtım. Tabi yıldız güçleriyle. Yıldız gücü diyorum. Neydi adını unuttum. Yıldız puanları. Adını da bakmam gerekiyor şimdi. Hepinizden özür dilerim. Yıldız puanlarıyla mega kutu açtım. Bakın burada mega her zaman evet görüyorsunuz, mega'yı açtım. Yani burada yok. bin altı yüz verdi. Arkadaşlar Piper çıktı. Ve size bir şey daha göstereceğim. Size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Savaşçılara girdiğimizde on yedi karakterim var. Pardon. Ve benim de Carl'ım çıkmadı. Şimdi direkt kuşatmamızı oynuyoruz. Şuraya alıyoruz. Bir dahaki video Dream League Soccer iki bin yirmi kadro kurma olacak. Kadro kuracağız.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar Piper kullanmayı da pek bilmiyorum ki arkadaşlar. Tek aldık. Ne anlamadım ben.
Oh, my stars.
Wow. Öbür Piper ne söylüyor? Arkadaşlar aa bizde bir tane var.
This ain't my first rodeo. Oh, my stars.
Ne oldu? Arkadaşlar internet problemi özür dilerim.
I'm sugar and spice.
Şuraya bir çok güzel. Ve belki de
Oh, my stars.
sekiz level sekizlik bir bana level dokuz
This ain't my first rodeo. You're welcome.
nerede gördüm?
You're welcome. Stick a fork in me.
Ne Arkadaşlar devam çıktı. Kestik zaten, direkt bitti bu. Sonra karakterimiz işte çıktı bize. Ben kutu biriktirmeye gideceğim.
I'm sugar and spice.
Kutu açalım bence bugün. Belki bir şeyler çıkar. Bu arada Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ahmet Tekin yazın zaten çıkar.
This ain't my first rodeo.
Sakin ol.
Watch your manners. Goodness gracious.
Arkadaşlar yeni olduğu için Piper'ı pek kullanamıyorum. Yani benim mesela o var El Primo. O bayağı iyi kullanıyorum da bunu pek oynayamıyorum. Bir de yani sen açmadan güzel. Zaten açmadan pek oynayamıyorum. Şimdi ben niye öyle bir şey yaptım? Oğlum siz kaç ben dörtlü dörtlü
Take a fork in me. I'm done.
ben biliyorum, fena sıkıştım arkadaşlar ya. Niye böyle olduğunu anlamıyorum ya. İlk mega kutumu açtım bu arada. Çok sevinç, sevinç içindeyim şu an. Ama gururla sinirliyorum. Bana bak.
I'm sugar and spice.
Teşekkür. Bir de seni alalım. Bana bak. Seni Allah belanı vermesin seni. Peki bana bırak. Bitti. Tamam. Aldık aldık. Güzel. seksen dört.
Come get it.
Bir on dakikalık video olacak arkadaşlar.
This ain't my first rodeo.
Aynen, sen bunu bana ver. İnternet git lan. Bu çöp. Alır. Bak şurada primo var. Şurada. Şurada lan primo var. Çok alalım. Primo da olsa. Aa.
I'm done.
Ama dördüncü olduk.
I'm sugar and spice.
Dördüncü olduğumuz için bize sıfır kupa verdi.
I'm sugar and spice.
Ortaya mı gitsem diyorum? Ortaya mı gitsem acaba başka yere? Ortaya mı gitsem acaba? Aldık. Efsane aldık. Efsane aldık. Arkadaşlar bu arada beş yüz oldu, harika.
Come get it.
Ve üç bin sekiz yüz kupa olduk. Arkadaşlar tik geliyor. Tikin videosunu da yapacağım. yirmi beş kime verebiliriz arkadaşlar? Ben karakter çıkması, çıkması gerekirken ben aksesuarın çıkmasını istemiyorum. O yüzden boya veriyorum. Şimdi bir maç daha atalım. Benim arkadaşlar savaş topu oynayıp savaş topu da tutmaz ki Piper'la. Yani güzel bir karakter.
This ain't my first rodeo.
Arkadaşımız da A F K. Gelecek mi? Lan el oğlum geri çıkardık diyor. Çık oradan. Ben öldüm.
Goodness gracious.
Alırsın. sekiz saniye falan bekle. Hayır, hayır. Bu hayır. Bu kaç. Bu sıkın. Bu ben geldim.
This ain't my first rodeo.
Baba bana geliyor. Babadan bir şey geliyor. Baba al sana. Evet, ultim olacaktı.
Stick a fork in me.
Arkadaşlar şimdi ultim olacaktı. Bunlar büyüyecek. Sıfır mı?
Give me some sugar.
Tam bir savaş topu da atalım. Bu videoyu da burada bitirelim. Burada.
Come get it. Mind your manners.
Gol. Çok basitti.
Goodness gracious. Give me some sugar.
Beleşçilik.
Bye.
Şu kutularımızı açalım.
Give me some sugar.
Bir totem yapalım bakalım olacak mı? Buradan istediğim karakterlere tıklıyorum. Ama ilk önce tabii ki de ayarlardan Türkçe değil. Buradan bunu yapıyorum. Tamam diyorum. Arkadaşlar su yani
Give me some sugar.
hmm, buradan konum Rusya. Ha tamam. Oldu. Şimdi buraya giriyoruz. Böyle yapıyoruz, bakalım olacak mı? Pardon arkadaşlar, şunu biraz alta alayım. Yeni çıkardım şimdi. Bu da var. Ha. Bunu alıyorum. iki, üç ve dört yaptım. Bakalım. Olmadı bir şey. Olmadı arkadaşlar. Poco'muzu da yükseltelim. altı level oldu da. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazlasını istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.